Merhaba değerli çiftçilerimiz. Şu an Yavuzeli bölgesindeyiz. Ee, yanımızda ziraat teknikeri Veysel kardeşimiz var. Burada çeşitli arazileri gezdik. Toprak analizi yaptırdığımız çiftçilerimizin toprak analiz sonuçlarını inceledik. Ee, bölge topraklarında organik madde bakımından çok kötü durumda. Çiftçilerimiz gübre vermeden önce topraklarını organik madde bakımından kesinlikle yükseltmeliler. Bu nasıl olacak? Zibil ve buna benzer organik materyaller kullanmalılar. Organik madde nedir? Toprağın su tutma kapasitesini arttırır. Gübreden bitkinin yararlanmasını, toprakta işlemesini sağlar. Şöyle bir su düşünün. Bunun delik olduğunu düşünün. Buna ne kadar su koyarsanız koyun, bu kesinlikle akıp gidecektir. E, toprağınıza kullandığınız zibil bunun burasını yama yaptığını düşünün. Zibil olan bir arazinin şu şekil suyu depoladığını düşünün. Ama zibil kullanmadığınız organik maddece düşük arazide buralar delik olduğu için bitki besin maddesini ve suyu tutamayacaktır. Kesinlikle çiftçilerimiz kimyasal gübre kullanmadan önce kesinlikle organik madde bakımından toprağını iyileştirmeli, zibil atmalıdır. Hayvansal menşeli ürünler kullanmalıdır. E tabi zibil de sadece sonuç vermez. Zibilden sonra kimyasal gübreleri de kullanmalıdır. Çiftçilerimize bol bereketli bir gün diliyorum.